Ekonomik Problemler. Makaleler serimizin ilk makalesinde tüm problemlerimizin nedenine değinmiştim. Bu temel üstünde durarak ekonomideki tüm problemleri de açıklayabiliriz. Öncelikle ekonomi, birçok ekonomistin oturttuğu matematiksel ekonomik modellerle alakalı değildir. Hatta hiç alakalı değildir. Ekonomi, insanoğlunun nesilden nesle geçirdiği değişimlerin yansıması olarak aramızdaki ilişkinin ifade edilmesidir. Yani ekonomi aslında insan ile insan arasındaki ilişkilerdir. Bu kadar basit. Bu nedenle burada sadece tek düzeyde bir olgu işlenmektedir. İnsanın arzularını tatmin etmesi için alması ve bunun karşılığında bir bedel ödemesi gerekmektedir. Hepsi bu. Daha önce de bahsettik. İnsan var olmak için ve gerekli arzularını tatmin etmek için çalışır. Örneğin gıda, cinsellik ve aile gibi. Bunun ötesinde de insanoğlu sosyal arzularının içinde yer alan para kazanma, itibar sahibi olma ve bilgi elde etme hazlarını tatmin etmek ister. Ekonomi de sadece bu hazların tatmin edilmesi adına etrafında koşuşturduğumuz hayatın adıdır. Kısacası anlamsız ve saçma bir kısır döngü. Çünkü insanoğlu mutlu olmak için peşinde koştuğu şeylerin bir sonu olmadığını ne yazık ki görememektedir. İnsanoğlu haz elde etmek amacıyla sabitlendiği duygu yüklemlerinin boşluğunu anlayamamaktadır. Buna hazların asla mutluluk getiremeyeceği sonucuna yıllardır varamamasının yarattığı saçmalık ya da aymazlık da diyebiliriz. Bu sahte algının, salaklığın bedeli ise hayatın öğretmenlik görevini üstlenerek insanoğluna zor yolla öğretmesini getirmiş olmasıdır.
Hayatın eğitimi bu zorlu yolda ivmesini gittikçe arttıracaktır. İnsanın mutlu olabilmesi için öncelikle doğanın kanunlarını anlaması gerekir. Buna hayatın kanunları da diyebiliriz. Doğanın ilk kanunu dengedir. İnsanoğlu kendisini doğanın ne kadar üstünde görse de doğanın bir parçasıdır. Asla doğanın işleyiş mekanizmasına karşı koyabilecek bir gücü yoktur. İnsanın doğanın bir parçası olarak doğanın kanunlarıyla kendisini dengeye getirmesi gerekmektedir. Bunu yapmadığı sürece kişisel, toplumsal ve küresel sorunlar her alanda karşımıza çıkacaktır. Dünyanın insanoğluna verebileceği her şey, herkesin normal bir hayat yaşayabilmesi için yeterlidir. Ancak kimsenin açgözlülüğünü karşılayacak kadar yeterli değildir. Dolayısıyla doğa, hayat, yaradan Allah bize bir şekilde dur diyecektir. Olayları nasıl algıladığımıza ve neye inandığımıza bakmadan ve bakmaya fırsat bile vermeden. 2012 yılında yazdığım makalede 2020 yılı krizinden bahsetmiştim. Şimdi size daha ilerisinden bahsedeyim. Öncelikle 2020 yılını mumla arayacağız. Önümüzde bu salgının ötesinde başka doğal afetler ve hastalıklar da olacak. Doğa ya bizi sopalaya sopalaya dengeye getirecek ya da biz bilinçli bir şekilde gereken değişiklikleri yapacağız. Kendi kendimizi dengeye getireceğiz. Kapitalizmin öngördüğü gibi sürekli artan bir ivmesi olan ekonominin gelişmesi mümkün değildir. Dünya insanoğlunun açgözlülüğünü doyuramaz. Ama normal bir hayatı, yani ihtiyaçlarımız kadar tüketimi herkese fazlasıyla sunabilir. Bu ihtiyaç ekonomisine hayatın bizi nasıl getireceğine yaşayarak şahit olacağız. Öncelikle bu salgın ile yaşamaya alışmalıyız. Çünkü aşılar ile pandemi sonlanmayacaktır. Covid-19'un sürekli mutasyon geçiriyor olması sizi şaşırtmasın. İnsan doğayı yenemez. Bunun olabileceğini sanmak bile aptalca. İnsanoğlu her problemde küçük çocuklar gibi hemen sorundan kurtulmak için bir şeyler yapıyor. Ama hiçbir zaman problemin ana nedenini araştırmıyor. Böylece insanoğlu da bir ızdıraptan diğerine koşmaya devam ediyor.
Ekonomi, insan, hayvan, bitki ve cansız seviyeler arasındaki tüm ekolojik dengeyi muhafaza etmek zorundadır. Mağara devrine geri gitmek zorunda değiliz. 21. yüzyılda normal bir insanın ihtiyacı olan ve var olabilmesi için gerekli şeylerle yaşamak durumundayız. Bunu da ister kabul edin ister etmeyin, göreceksiniz ki hayat kabul ettirecek. Nasıl mı? Öncelikle ekonomi hiçbir zaman eski haline dönmeyecek. O dönem kapandı. Eski hayatınıza geri dönme hayalleriniz varsa sizi temin ederim ki büyük bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. İşsizlik tüm dünyada önüne geçilmez bir şekilde artacak. Salgının etkileri insanları psikolojik olarak da olumsuz etkilemeye devam edecek. Artan işsizlik toplumsal problemleri çığ gibi artan bir şekle getirecek. Toplumsal rahatsızlıklar tüm dünyayı sarmaya başladı. Artan bir tempo ile de bu durum devam edecek. 2021 yılı gerçekten heyecanın başlangıç yılı olarak tarihe geçecek. Halkın işi yok ise yiyeceği de olmaz. Böylece kıtlık yaşanacak. Doğal afetler ve pandemiye ek olarak gıda fiyatları da artacak. Kitleler işsiz kaldıkça alışveriş mecburen sadece temel ihtiyaçlara kayacak. Böylece ekonomideki gereksiz mal üretimi zaten kendiliğinden bitecek. Dolayısıyla ekonomide birçok sektör ortadan kalkacak. Dünyadaki politikacılardan bu durumu idrak etmelerini bekleyemeyiz. Çünkü onlar sadece kendi koltuk dertleriyle ilgilenirler. Bu durumlar ortaya çıktıkça çözümleri olmadığı için de toplum feryat edecek. Standart bir prosedür. Ekonominin küresel olarak bu şekilde bitmesinin arkasında temel neden, ekonominin küresel olarak bu şekilde bitmesinin arkasındaki temel neden, insanın yaşadıklarından dolayı içten içe değiştiğidir. İnsan fark etmese de yeni nesilde daha da bariz olan bu değişim, hayatta peşinden koştuğumuz şeylerin bize zaten bir haz vermediği hissini su yüzüne çıkartacaktır. Bizler artık eskisi gibi birçok şeyin peşinde koşmayı istemeyeceğiz. Kendimizi her kim olursak olalım, zengin ya da fakir, tatsız hissedeceğiz. Hayattan tat alamayacağız. Bu dönem yavaş yavaş zaten içimizde hissedilmeye başlandı.
Bu yıl bu his tüm insanoğlunda artış gösterecektir. Bizleri 2022 yılında başlayan toplumsal uyanışa doğru getirecektir. Açlık ile hayat bizi terbiye edecektir. Tüm ekonomik problemlerin nedeni insanın egoist doğasıdır. Başkasından daha çok sahip olmak ve daha yüce olmak arzusudur. Bu yüzden fakirlik, eşitsizlik, yandaşlık, yolsuzluk, işsizlik ve benzeri vardır. Başka hiçbir sebebi yoktur. Ancak toplum hayatın bize getirdikleriyle değiştiği için ekonomi de mecburen bahsettiğim nedenlerden dolayı değişecektir. İhtiyaç ekonomisine mecburiyetten kademe kademe geçilecektir. Bu geçiş bizlerin para anlayışını da değiştirecektir. Yaşadığımız olaylar, sosyal arzularımızı da tatmin etmeye çalışmaktan bizi uzaklaştıracaktır. İnsan içsel bir tatmin arayacak ve ekonomi sadece bir varoluş ekonomisine dönüşecektir. Hayat ise hayatın amacını bulmaya dönecektir. Şimdi bile bu hayattan sıkıldığınızı kendi kendinize söylemiyor musunuz? Neden yaşıyoruz ki gibi sorularla bazen yalnız kalmıyor musunuz? Geçmişte hayatınızı sorgulamazken şimdi neden sorguladığınızı düşünmüyor musunuz? Bunları şimdi sorgulamazsanız da merak etmeyin. Yakında hayat sorgulatacaktır. Çözüm itibariyle ya hep birlikte dengeli bir insanoğlu olmayı öğreneceğiz ya da hayatın bizi tokatlayarak mecburi değiştirmesine tanık olacağız. Elbette en büyük arzum hepimizin nasıl birlikte mutlu olabileceğimizi ve ahenk içinde yaşayabileceğimizi öğrenmesi ve tüm halkımızın birbirini tutarak sahiplenmesidir. Var olabilmemizin yegane koşulu birlikte yaşamayı öğrenmek olacaktır. O zaman gerçek anlamıyla ekonomik refah seviyesine yükseleceğiz. Hiç kimsenin hiçbir eksikliği olmayacak. Çünkü birlik içinde olan bir halkta hiç kimse aç, çıplak ve ümitsiz kalmaz. Elimizde tüm problemleri aşabilmek için sadece bir tek silah vardır. Hep birlikte doğanın kanunlarını ve kendi doğamızın genel doğa ile uyumsuzluğunu öğrenip iki zıt doğayı mütabakata getirmektir. Bunun dışındaki tüm silahlarımız sadece bizi ölüme götüren silahlardır.